Arkadaşlar merhaba, Otomobilim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaporta ile alakalı bir video paylaşacağız. Arkadaş aracı göstermeden almış, şimdi mahkemeye vermek için ekspertiz yaptırıyor. Şimdi arkadaşlar aracımız Fluence. Şöyle aracı şöyle gösterelim. Yani bunlar gizlemiş bir ayıp değil yani. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Şöyle kılıç kollarının hallerini şu şekilde gösterelim. Onun haricinde yani kaputlar bunlar değişmiş. Onlar fazla önemli değil şu an. Aynı şekilde şurada da ezikleri, onarımları görebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim, buyurun. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan kısım, şimdi direklere baktığımız zaman puntaları sağlam gözüküyor ve bantlamayı yarı kısımdan yapmış gözüküyor. Fakat tavanı değişmiş. Yani puntalarını yukarıdan almış, kesmeyi yapmış şöyle şu kısımdan, şu kısımdan da diğer direklerden keserek tavanı değiştiriyor. Yani fitili açıyorsunuz, bakıyorsunuz ki tavan puntalarında herhangi bir şey yok. Fakat ama tavan değişmiş. Şöyle gösterelim. Şuradan döşemenin içinden tavan döşemesini gördüğünüzde yani siyah olduğu açıkça belli oluyor. Devam edelim. Şöyle kapı ve gergisinin olduğu bölümdeki macunu şu şekilde görebilirsiniz. Yani macun çatlakları, patlakları her türlü bir gözüküyor. Gelin. Aynı zamanda şöyle çamurluğumuz da değişmiş. Fakat iç kısımdaki onarımı göstermek istiyorum sizlere. Şu kaynakları şöyle iç kısmına biraz daha yatırabilirsek. Kaynakları, ezikleri, aynı zamanda şuradaki katlamayı biraz daha geriden çekebilirsek şu şekilde katlamaları şu şekilde daha rahat görebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Daha bitmedi. Şimdi aracın bagaj kapağına geldik. Havuz sacına bakmadan önce bagaj kapağına bakıyoruz. Bagaj kapağını şöyle şuradan göstereyim, daha rahat görürsünüz. Şu işçiliğin güzelliğine bakın arkadaşlar. Yani macun falan hep patlamış. Macundan bildiğiniz bagaj yapmışlar. Ona da geçiyorum. Şöyle iç kısımda arka panelin ve stop arka yuva sacının onarımlarını bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir şey değil.
Şöyle döşemeyi kaldırdığımız zaman arka havuz sacının hallerini, şu arka kısmına kadar kırılma, bükülme mevcut. Bak aynı şekilde sağ kısımda da bak macunları şurada görebilirsiniz. Bak şuraya kadar katlama mevcut. Aynı şekilde bak şuradaki onarımları görebilirsiniz. Şimdi bu arkadaş bu aracı baktırmadan aldı. Dava açmak için ekspertiz yapılıyor. Buna da eyvallah. Ama bunların hiçbiri gizlenmiş bir hasar değil. Aracı almadan önce kendi bile kontrol etmiş olsaydı yani böyle bir durumla karşılaşmayacaktı. Yani mahkeme kabul eder mi etmez mi orası adalete kalmış. Ona bir şey diyemeyeceğim. Şöyle devam edelim. Az önce de size söylediğim gibi bak tavan direkt puntalarında herhangi bir onarım gözükmüyor. Şöyle iç kısımdan puntaları da size göstereyim. Puntaları görebilirsiniz bak herhangi bir onarım gözükmüyor. Bir saniye. Arkadaşlar puntaları bu şekilde görebilirsiniz. Bak herhangi bir kaynak, kesme falan gözükmüyor direkte. Fakat tavan dışı tavanımız değişmiş. Evet arkadaşlar, yine üstüne basa basa söylüyorum. Mutlaka aracınızı bakarak ve veyahut da baktırarak alın. Böyle bir durumla karşılaşmayın. Bu arkadaşımız böyle bir hataya düşmüş. Yani şimdi bu araca nereden baksanız yani 80-90 bin lira gibi bir para vermiştir. Belki de daha fazla, bilemiyorum. Yani şimdi o para ne oldu yani? Bütün emeği belki de birikimi buydu. O yüzden de siz de böyle bir mağduriyetle karşılaşmamanız için sizlere tavsiyem mutlaka aracınızı güvenilir kişilere gösterin, baktırın. O şekilde almaya karar verin. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.